Ayrıca yalnız insanlara değil bu anlamda, hayvanlara bile çeşitli vakıf müesseselerinden acıma duygusu ile hareket edildiğini, onların ihtiyaçlarının karşılanması için gerekli müesseselerin kurulduğunu görüyoruz. Mesela mahallede dolaşan kimsesiz köpeklerin bakımı için veya kedilerin bakımı için belli zamanlarda, haftanın belli günlerinde onlara yiyecek alınması ile ilgili şartlar var. Veya benzeri bu kurumlar kışın gidemeyen, kalan göçmen kuşlar için, leylekler için, yaralı veya hasta leylekler için onların tedavisi, bakımı ve bir mevsim boyunca orada kaldıkları sürece onların ihtiyaçlarını karşılamak üzere vakıflar, müesseseler kurulmuştur. Bunlar hepsi bir merhamet duygusu ile kurulmuş olan müesseselerdir. Hiç bunları başka türlü izah etmek mümkün değil.
Muhterem hocam, tabii ki ayet-i kerimede Cenab-ı Allah diyor ya, ey Muhammed biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor. Nitekim bu ayetin ışığında sevgili Peygamberimiz hayvan haklarıyla ilgili uyarılarda bulunmuş. Bir kediyi hapseden ve işkenceyle öldüren bir kadını duyunca o kadın cehennemlik oldu diyor. Öbür taraftan bir köpeği çöl ortamında sulayan bir insanın da o iyi başlangıç, iyi davranışın neticesinde cennetlik olduğunu, Allah onu hep iyiliklerle karşılaştırdığını ve nihayetinde iyi bir insan olarak cennete girdiğini ifade ediyor Peygamber Efendimiz. İşte ineğe binip de onu döven bir insanı görünce bu hayvancağız diyor ki ben binit hayvanı değilim diyor. Yani bu bizim medeniyetimizin temelinde sevgili Peygamberimizin o güzel telkinlerinin olduğuna hepimiz inanıyoruz tabi malum.
Yani insan haklarına olduğu gibi hayvan haklarına da riayet edilmesi gerektiği İslam, merhamet dini olan İslam'ın temelinde var olan unsurlardır, hukuki unsurlardır. Hatta bunu düşmanınıza bile gösterin diyen ve bunu uygulayan bir medeniyetin mensuplarıyız biz. Haçlı seferleri sırasında buna dair çok ilginç bir örnek var. Tabii var bu. Hatta bunu bizim kaynaklarımız tespit etmiyor. Bunu Haçlı seferlerine katılmış olan Haçlılar yazıyorlar ve onların kayıtlarından biz onları tespit ediyoruz. İkinci Haçlı Seferi sırasındaydı. İkinci Mesut zamanında 1147 yılındaki Haçlı Seferi'nde Anadolu'da Haçlı orduları bozguna uğruyor. Ve o bozguna uğrayan askerler tabii perişan oluyorlar. Kendilerine yardım etmeleri için kendi dindaşlarına başvuruyorlar. Diyorlar ki bize yardım eder misiniz? Gemi bulun veya ihtiyaçlarımızı karşılayın ki biz kendi ülkelerimize dönelim.
Yani bu Anadolu'da yaşayan Hristiyan tebaaya bunu söylüyor.
Evet, Anadolu'daki Hristiyanlara başvuruyorlar. O Hristiyanlar da bunların diyorlar ki doğru, haklısınız, biz size yardım edelim ancak bizim paramız yok, imkanımız yok. Bunlar ellerinde avuçlarında ne varsa hepsini bu insanlara veriyorlar ki kendilerine ihtiyaç duydukları araçı gereci getirsinler, muhtaç olduklarını karşılasınlar diye. Fakat onlar gidiyorlar, o gidiş gelmiyorlar ve bu askerler, Haçlı askerleri perişan vaziyette. Tabii içinde yaralılar var, içinde hiçbir şey kalmamış hastalar var. Ayrıca ihtiyaç sahibiler. O sırada geriden gelen Selçuklu ordusu bunların bu halini görünce bunlara gerekli ihtiyacı karşılayacak olan imkanları sağlıyor. Onların hastalarını tedavi ediyor, yaralarını tedavi ediyor, yiyecek veriyor, giyecek veriyor onlara ve onları böylece o perişan durumdan kurtarıyor. Ve bu arada yazar şunu ekliyor. Kör olası merhamet, dindaşlarımızı dinlerinden ettin. Yani bunlar sonra Müslüman olmuşlar, ihtida etmişler. Yani bu olay öyle basit bir olay değil. Merhametin bırakın dosta, mümine, akrabaya, kısım akrabaya, düşmana bile merhamet edilmesi gerektiğini vurgulayan ve bunun örneklerini veren bir medeniyetin mensubudur Müslümanlar.
Değerli hocam, vakıf müesseseleri hangi amaçla kurulmuşlardır? Bunlardan bazı örneklerle merhameti ilişkilendirebilir miyiz?
Evet, biraz önce de ifade ettiğimiz gibi vakıflar insanların ihtiyaç duydukları her konu için kurulmuş müesseselerdir.
Yani demin ifade ettiniz ya, çeyizlerine bile evlenebilecek duruma, evlenecek çağda ama evlenemeyecek durumda onların çeyizlerini hazırlama için vakıflar kurmuşlar diyorsun ecdadımız.
Yani vakıf müesseselerini ben aşağı yukarı iki başlık altında topluyorum. Kuruldukları amaçlarına göre. Bir, Dini ve ilmi alanda hizmet etmek üzere kurulmuş vakıflar var. Bir de sağlık ve sosyal amaçlı kurulmuş vakıflar var. En genel çerçevede bu manada vakıflar kurulmuşlardır. Bakıyoruz ki bunların ana merkezinde merhamet var. Yani mesela bir okuldaki öğrencilerin kışın üşümemeleri için yakacak alıverilmeleri hususunda vakıf şartlarında vakıf kurulduğunu, para ayrıldığını gösteren hususlara rastlıyoruz. Vakfiyelerde buna dair şartlar var. Öğrencilerin yine giyimlerini sağlamak üzere bu vakfiyelerde bir takım paraların tahsis edildiğini gösteren şartlar var. Bunu daha da artırmak mümkün. Sağlık ve sosyal yardım gayesiyle kurulmuş olan vakıf müesseseleri ise toplumun ihtiyaç duyduğu her alanda, muhtaç olduğu her alanda vakıf müessesesinin var olduğunu görüyoruz. Mesela yoldan giderken ayağına taş takılma ihtimali varsa o taşın temizlenmesi ve düzeltilmesi için vakıf müessesesi kurulmuş. Hatta insanları, affedersiniz, iğrendirecek bir manzara arz eden çirkinlikler varsa onların örtülmesi, kapatılması için de vakıf müesseseleri kurulmuş. Bütün bunlarda insanlara acıma duygusu var, insanlara şefkat duygusu var. Nitekim bu manada özellikle yetimi koruyup kollamak, gözetmek hususunda da Allah'ın emirleri var ve Allah'ın emirleri bu manada herhalde Kur'an'ın emirleri olarak Müslümanların en çok riayet edecekleri hususlar olmalıdır.
Hocam vaktimiz dolmak üzere ama bir son sorumuzla ben programı kapatmak istiyorum. Bu müesseselerin günümüzde uygulama alanı bulabilmeleri için geçmişten, tarihten nasıl yararlanabiliriz?
Evet, aslında bu başlı başına bir program konusu. Gerçekten biz her şeyden önce tarihten ibret almasını bilmeliyiz. Ama bu ibret alırken de bunu günümüz şartlarına uygulayacak tarzda hayata geçirmeliyiz. İslam medeniyetinden yararlanacağımız daha ilk günden itibaren, yani İslam'ın doğduğu andan itibaren günümüze kadar kurulmuş yüzlerce, binlerce kurum var, müessese var. Bu müesseselerin biz modernleşmesi için, bunları günümüze aktarmak için, çağdaşlaşması için gerekli çalışmaları yapmalıyız. Ama her şeyden önce geçmişi öğretmeliyiz.
Geçmişi öğretirsek bunları gelecek kuşaklara taşıyabilmeliyiz. Taşıyamazsak geçmişle övünmenin hiçbir manası da yok. O bakımdan biz bu müesseselerden yararlanmasını bilmeli ve bunları günümüze taşımalıyız. Tabii günümüze taşırken de gelecek kuşaklara örnek olacak şekilde taşımalıyız.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Güzel konuştunuz. İstifade ettik, müstefit olduk. Sevgili seyircilerimiz, konuğumuz İlahiyat Fakültemizin İslam Tarihi ve Sanatları Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Şeker hocamızdı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun efendim.